2025-2026 eğitim-öğretim yılının başlamasıyla birlikte Türkiye genelinde 18 milyon öğrenci ders başı yaptı. Çerkezköy'de ise okulların açılması zaten yoğun olan trafiği sabah saatlerinde adeta durma noktasına getirdi. Sabah 7.30 ila 9 saatleri arasında velilerin özel araçlarıyla okul önlerine yönelmesi, servis araçlarının da trafiğe eklenmesiyle birlikte özellikle Ambardere mevki, Tugay Kavşağı, Altıyol Kavşağı, Öztrak ve Atatürk Caddesi'nde uzun araç kuyrukları oluşturdu. Atatürk Viyadüğü ve Tugay Kavşağı'nda araç yoğunluğu nedeniyle geçişler zaman zaman durma noktasına geldi. Çerkezköy İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri özellikle Tugay Kavşağı ve Altıyol Kavşağı'nda yoğun güvenlik ve trafik tedbirleri alırken günlerdir yetkililerin yaptıkları toplantılara rağmen nüfusu her geçen gün artan Çerkezköy'de özellikle okul saatlerinde yaşanan trafik sorununa kalıcı çözüm bulunmamasına ise vatandaşlar ve sürücüler tepki gösterdi. Yeni eğitim yılının ilk gününde trafikte sıkışıp kalan vatandaşlar her yıl aynı sorunları yaşadıklarını, yetkililerin artık kalıcı bir çözüm bulmasını istediklerini söyledi. Okulların açılmasıyla birlikte Çerkezköy'ün kanayan yarası haline gelen trafik sorununun önümüzdeki günlerde nasıl çözüleceği ise merakla bekleniyor.